Ya altmış altı canımız gitmiş, bir tane istifa yok. Bir tane istifa yok. Çünkü hiç kimse sorumluluk almıyor. dört bin insanın canını emanet ettiği bir yerde itfaiye kırk beş kilometre uzakta mı olur? İlk müdahale kırk beş dakika sonra mı yapılır? Otel personeline tatbikat yaptırılmaz mı? Korku filmi gibi. Otelin sahibi diyor ki ay çok da güzel paracıklar da geldi sömestr tatiline, bütün hazırlıklarımızı yaptık, bekliyoruz çocukları diyor. Korku filmi repliği gibi gerçekten. Alın bütün hazırlıkları yaptınız, bekliyorsunuz. Söylenecek çok şey var. Bir dokunursanız bina işitirsiniz. Ama gerçekten şunu anlayamıyorum ben. Yani Amerika'nın tarihindeki en büyük doğal afet, ölen sayısı yirmi yedi ve biz iki yüz kişiyi bir otelden tahliye edemiyoruz. Bir gecede ölen sayımız altmış altı, elli bir yaralımız var. Ya insan hayatından bahsediyoruz burada. Sizin çocukların hayatından, karne sevinciyle oraya gelmiş, ailesiyle güzel bir anı biriktirmeye gelmiş küçücük yavrucaklar. Bunları konuşacağımıza aman üstünü örtelim, yayın yasağı getirelim, şunu yapalım, bunu yapalım.